Merhabalar, ben Doktor Ahmet Aslan, genel cerrahi uzmanıyım. Özel Ege İnci Tıp Merkezi'nde hizmet vermekteyim. Bugün size meme kanseriyle ilgili bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Her on kadından bir tanesinin hayatının bir döneminde meme kanseriyle karşılaştığı gerçeğini göz önünde bulundurursak bu konunun kadın hastalarımız, hatta erkek hastalarımız için de ne kadar önem arz ettiğini görürüz. Genelde hastalarımız yakınlarının ya da çevrelerinden birilerinin meme kanseriyle karşılaşması sonucunda acaba bende de olabilir mi panik paniğiyle bize başvurmaktadırlar. Bu aslında başlangıçta anlaşılabilir bir durum olmasına rağmen gerçek anlamda gerekli muayeneleri ve takipleri yaptırarak bu paniği önleyebiliriz. Kanserde erken teşhisin tedaviyi kolaylaştırdığını düşünürsek rutin meme muayeneleri ve takipleri yaptırmamızın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Özellikle ailesinde meme kanseri olanlar, anne, teyze ve kız kardeşlerinde emzirmemiş, doğum yapmamış kadınlar ve bunun benzeri risk faktörleri taşıyan kadınların öncelikli olarak diğer kadınların da rutin olarak belli periyotlarla başvurmalarını öneriyoruz. Ayrıca kendi kendine muayene yöntemini uygulamalarını ve bunu öğrenmelerini ayda bir defa en azından kendi kendilerine muayene yaparak, meme muayenesi yaparak şüpheli bir durumda bizlere başvurmalarını öneriyoruz. İlk basamakta fizik muayene, mammografi ve ultrasonografi gibi çok hızlı yapılan ve çabuk sonuç veren yöntemlerle birçok meme kanserini çok erken safhalarda yakalayabiliyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.